Ben Mustafa Kılınç. Yaklaşık bir ben üç senedir bu işteyim. Bundan önce babam tabii ki de bu işi yapıyordu.
Baba mesleğiniz?
E, baba mesleği sayılır, evet. Bu işte hani amacımız bütün müşterilerimize, özellikle Kahramanmaraş halkına ve inşallah ilerleyen dönemlerde bütün Türkiye'ye en kaliteli hizmeti en güzel şekilde vermeye çalışmak olacak. Erkek, kadın ve çocuk iç giyim ve spor giyimden her türlü ürün aradığınızı bulabilirsiniz mağazamızda. Şöyle söyleyelim, bir ailemiz bir mağazamıza geldiği zaman çocuklarına, kendilerine gerek çamaşırdır, gerek dış giyimdir, spor giyim, pantolon, eşofman birçok çeşidi burada bulabilirler. Özellikle işte ailecek bir alışverişleri, hani genelde gelen aileleri çok fazla görüyoruz. Her türlü işte ihtiyacını karşılayıp mağazamızda memnuniyetle ayrılıyorlar. Bu da bizi çok çok memnun ediyor zaten.
Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Şeref verdiniz gerçekten.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için de teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederiz.